Öncelikle sizi tanıyalım mı? Gizem Hanım kimdir?
Gizem Hanım kimdir? Ben Gizem Arkan.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da yetmiş bir yılında doğdum.
Çok güzel.
Ee, sokak hayvanlarını yani çocukluğumdan beri aşığım.
Evet, zaten sesler de geliyordur.
Seviyorum.
Ekran başındaki izleyicilerim de şu anda sesleri duyuyordur.
Evet.
Gerçekten çok manevi boyutu yüksek. Ee, burada çok sokak hayvanımız var ve hepsi sahiplendirilmeyi bekliyor, değil mi sahiplerini?
Evet, tabii ki bekliyor.
Evet. Nasıl başladı bu serüven?
Nasıl başladı? Yaklaşık on iki sene önce işte e, sokak hayvanlarının durumunu öğrendim.
Hı hı. Evet.
İşte barınakların durumlarını öğrendim.
Hı hı.
E, bir arkadaşımın vasıtasıyla.
Hı hı.
E, biz seviyorduk ama mahallemizdeki hayvanları seviyorduk. E, bilmiyorduk onların ne kadar kötü şartlarda bakıldığını, ne, ne şartlar yaşadığını sokaklarda.
Hı hı. Hı hı.
Bir arkadaşımın sayesinde öğrendim. Ondan sonra işte ben bir şeyler yapmam gerektiğini karar verdim. E, derneğimizi kurduk.
Çok güzel.
Derneğimizi kurduk. İlk etapta işte dernekler biliyorsunuz yardımlarla, desteklerle işte e, dönüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Dönüyor tabii ki.
E, baktık Türkiye'de bunu yap-, yapmak çok, insanlara yardım toplayamazken hayvanlara hiç toplayamadık.
Maalesef, maalesef.
Biz de işte e, düşündük, taşındık dernek olarak. E, iktisadi işletme olduk. Yani derneğin şirketini kurduk. Altın Patiler.
Çok güzel düşünmüşsünüz.
Evet.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Keşke sayımız artsa. Böyle düşünceli insanlar ne mutlu bize sizleri tanıdığımız için.
İnşallah, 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 İnşallah.
Peki süreç nasıl işlemekte? Neler yapıyoruz bu projeler için?
Neler yapıyoruz?
Hı hı.
İlk önce işte derneğimizin şirketini kurduk.
Hı hı.
Ee, markalaştık Altın Patiler olarak. Ee, ilk projemiz burası.
Hı hı.
Çatalca'da burayı açtık. İşte so- sokak hayvanlarına destek orada kahvaltı yapıyorsunuz, geliyorsunuz.
Çok,
Kafe olarak açtık. Ondan sonra işte ilk projemiz bu. Sonrasında e, işte Altın Patiler doğal ürünler olarak gireceğiz piyasaya.
çok güzel.
Satışlarımız olacak. Sonrasında işte Altın Patiler yatak, köpek yatakları, kıyafetleri, tasmaları, sonra mama. Sonraki projemiz mama, Altın Patiler mama diye. Öyle devam edecek. Biz destek almadan işte çalışarak, işte bu işin bir nevi de ticaretini yaparak hayvanlar adına onların Yani bir mutlu yuvalarına ulaşmasına e, şey yardımcı olacağız.
Çok güzel. Hı hı. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Süper ama tabii ki destek alalım. Lütfen desteğinizi esirgemeyin.
Destek alalım, evet. <laughs> Destek alalım.
Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var, değil mi? Bu yüzden hepimiz bir olalım ve pati dostlarımıza elimizden geleni yapalım.
Evet. Bunu yapalım, evet.
Ee, onların bizlere ihtiyacı var.
Bunları.
Aslında çok da güzel bir tesis yapmışsınız. İnsanlar burada çocuklarıyla gelip hem e, buradaki hayvanları sevebilecekler, ziyaret edebilecekler, hem de güzel doğal ürünleriniz var. Onları da elde edebilecekler, doğru mu?
Tabii ki, do-, tabii ki. E, altın patiler doğal ürünler, yumurta var, tereyağı var.
Hı hı. Hı hı.
Özel yaptırdığımız reçellerimiz, ballarımız var. E, bunları da satıyoruz burada, e, gelir getirsin diye. Hem de kahvaltımızda organik bir kahvaltımız var.
Evet. Çok güzel.
Burada çok güzel kahvaltı yapabilirler.
Çünkü bir e, gelir olacak ki bizler daha fazla hayvanımıza da, burada sokak hayvanlarımıza da ulaşabilirim, değil mi? Daha fazla e, bunları yuva, evet, e, yapabilirim ve ihtiyaçları var bunların, maması olsun, e, tasma, her şey olarak bunları daha fazla tedarik edelim, doğru mu?
Evet, tabii ki. Amacımız o. Her şey, tabii tedavi. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet.
Onun için amacımız o.
Peki kaç saatler arasında hizmetimiz var?
Ee, sabah dokuz başlıyoruz.
Hı hı.
Gece yedi yirmi dört biz hizmetteyiz onlara. Yani hiç belli olmuyor. Gecenin bir yarısı ihbar alıyoruz, gidiyoruz. Tabii ki.
Evet. Sizler gidiyorsunuz.
Tabii ben gidiyorum. İşte ekibimizle.
Hı hı.
Ee, bu, burada çalışan arkadaşlarımız var. Gönüllü arkadaşlarımız çalışıyor burada.
Hı hı.
Onlar da temizlikleriyle, işte yemekleri, içmeleriyle uğraşıyorlar.
E, tabii. Çok güzel. Peki e, tedavi süreci olabiliyor mu buraya?
Tabii ki özel çalıştığımız klinikler var şu an.
Hı hı. Hı hı.
Bünyemizde klinik daha açamadık. Önümüzdeki e, projelerimizden biri de o Altın Patiler e, Veteriner Kliniği. Onu da açacağız.
Çok güzel.
<laughs> Evet, o da inşallah olacak.
Yani süper. Zaten e, vakıf olacağız inşallah, değil mi?
Evet, inşallah iki aya da vakıf oluyoruz. Vakıf olduktan sonra inşallah her şeyi gerçekleştireceğiz.
Evet. En güzeli de vicdanımız çok rahat, değil mi?
Desteklerle tabii ki. Evet, evet, o çok önemli.
Bunun huzuru
Çok, çok önemli.
çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.